Herkese merhabalar, ben Ezgi Örnek. Anneliğe dair tecrübelerimi sizinle paylaşmaya devam ediyorum. Bu videoda kullandığım iki kangurudan bahsedeceğim. Hem ikisinin de bir genel özelliklerini anlatacağım hem de karşılaştıracağım. Birincisi Babybjörn Mini, ikincisi de Tula'nın kangurusu. Babybjörn'ün mini kangurusu yeni doğandan itibaren kullanılabiliyor. En büyük avantajlarından birisi takıp çıkarması çok kolay. Yardım almadan bu kanguruyu takıp çıkarabilirsiniz. Bir tanem. Bu iki kanadını geçirdikten sonra baş desteğini yeni doğan döneminde bu şekilde kapalı kullanıyorsunuz. Çünkü bebek henüz kendi başını taşıyamıyor oluyor. Şu an Karya artık dört aylık, başını taşıyabildiği için ben genelde bu şekilde açık kullanıyorum. Bebeğin duruşu böyle. Bu kangurunun en sevdiğim yanlarından birisi kabini küçük. Yani yeni doğan döneminde de bebeği çok iyi kavruyor. Böyle bebeğin içeride yığılmasına engel oluyor. Aynı zamanda katlandığında ufacık olan, çantaya sığabilen hafif bir kanguru olması da kullanım açısından kolaylık sağlıyor. Şimdi böyle takalım. Bebek dışarı bakar pozisyonda da kullanabiliyorsunuz. Ama bu pozisyonda kullanmak için bebeğin kafasını tamamen tutabiliyor olması gerekiyor. Dışa dönük oturduğunda bebek bu şekilde görünüyor. Ve bu kemerlerden sıkılığını istediğiniz gibi ayarlıyorsunuz. Bu kangurunun dezavantajlarından birisi benim de dördüncü aydan itibaren başka bir kanguruya geçme sebebim olan bel desteğinin bulunmaması. Yani bebeğin ağırlığının hepsini omuzlara vermiş oluyor. Bir süre sonra omuzlar gerçekten yoruluyor artık ağırlıktan. Normalde on üç kilograma kadar kullanılabiliyor ama yükün hepsini omuzlara verdiği için bence en fazla beş altı kiloya kadar kullanılabilir. Karya şu an altı kilo ve ben bunu taktığımda gerçekten çok yoruluyorum. <laughs> Sonra bu şekilde kolayca çıkarabiliyorsunuz. Aynı zamanda bebeğin boyuna göre buradaki kemerden kangurunun boyunu ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi gelelim Tula kanguruya. Bu kanguru bel destekli bir kanguru. Yani bebeğin ağırlığını omuzlara ve bele eşit olarak yayıyor. Kadar sıkıyorsun. Bebek bu şekilde duruyor. Bacakları olması gerektiği gibi M pozisyonunda. Yine Tula kanguruda da öne doğru kullanım var. Ayrıca yeni doğan döneminde bebek henüz başını tutamadığı için ekstra baş desteği kullanmanız gerekiyor. Tula'nın da böyle bir baş desteği mevcut. Bunu bebek diğer tarafa dönükken tabii alttan ve üstten geçirip bebeğin kafasına göre derecelerini ayarlayabiliyorsunuz. Bu pedler oldukça kabarık ve yumuşak. O yüzden omuzlarda baskı hissetmiyorsunuz. Ayrıca bel desteği sayesinde yükü bele de verdiği için vücuda eşit olarak dağıtıyor. Ve diğer omuza asılan kanguruya göre çok daha az yoruyor gerçekten.
Tula kanguruda burada bir cep bulunuyor. Böyle cırt cırtla istediklerinizi koymak için. Şimdi benim bu kanguruda en sevdiğim özellik şu. Biliyorsunuz bebek kangurudayken bacaklar M pozisyonunda olmalı. Ama her bebeğin e, yapısı aynı değil sonuçta. Yani kanguru sabit olduğunda bazılarınki daha kapalı bir M, bazılarınki daha açık bir M olabiliyor. Ben bundan çok tedirgin oluyorum. Tula kangurunun buralarında şöyle bağlantılar var. Bunları açıp bebeğinizin bacak genişliğine göre burayı ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şimdi en dara getirip bir göstereceğim. İkisini de en dar olan yerden bağladım ve bu genişlik oldukça kısaldı. Bunu en geniş olan yerden bağlarsanız da bu genişlik açılır. Yani bebeğiniz büyüdükçe bu genişliği artırarak o M pozisyonunu rahatça koruyabilirsiniz. Şimdi gelelim yorumlarıma. Ben kanguru kullanmayı çok seviyorum. Yine hamile kalsam ilk alacağım şeylerden birisi kesinlikle kanguru olur. Ve yine imkanım varsa ilk üç ay için Babybjörn'ü, sonraki aylar için de Tula'yı tercih ederim. Bence Babybjörn yeni doğan döneminde kullanmak için çok pratik. Hem çok kolay takıp çıkarabiliyorsunuz, hem de kabini küçük olduğu için bebeği çok güzel kavruyor. Ama Tula sonraki dönemde kullanmak için kesinlikle daha ergonomik. Çünkü bebek ağırlaştığı zaman yükün sadece omuzlara binmesi omuzlarda çok fazla ağrıya sebep olabilir. Yani bebek beş altı kilo olduktan sonra, e, bu da yaklaşık üç buçuk dört aya tekabül ediyor. Bir bel destekli kanguruya geçmenizde fayda var. E, çünkü o ağırlığın sadece omuzlara binmesi omuzlarda ağrıya sebep olabilir. Ama bel destekli kanguruda vücuda yaydığı için daha az etkilenmiş oluyorsunuz ve bebeği daha uzun süre konforlu bir şekilde taşıyabilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Görüşürüz demek ister misin? <laughs>